Evet, e, öncelikle Kula Gündem e, gazetesi olarak, Kula Gündem ailesi olarak bu imkanı bizlere sunduğunuz için sizlere çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. otuz Mart yerel seçimlerimizin Kula'mıza, Manisa'mıza, ülkemize hayırlar getirmesini de Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Ve bütün temennimiz ve duamız bu seçimlerin de huzur ve barış içerisinde geçmesini canı gönülden arzuluyor ve istiyoruz. Bunu niye söylüyoruz? Biraz önce de bahsettim. Biz bin dokuz yüz yetmiş dörtten bu tarafa aktif siyasetin içerisindeyiz ve birçok seçimler geçirdik. Ve bugün olduğu gibi o günde siyasi rakiplerimiz vardı. Birbirlerimizi eleştirirdik ama kesinlikle seviyesiz tartışmaların, hakarete varan konuşmaları kesinlikle yapmazdık. Tatlı bir rekabet içerisinde geçerdi ve seçimden sonra da kucaklaşırdık. İşte biz bu seçimlerin de o hava içerisinde geçmesini istiyoruz. E, kutuplaşma siyaseti yaparak, ötekileştirme ve öteleştirme siyaseti yaparak e, insanlarımızı germenin bir manası yok, bir anlamı yok. Çünkü siyasi, e, hayat sadece seçimlerden ibaret değildir. Ve seçimlerden geçtikten sonra da yine kol kola, gönül gönüle beraber hareket edebilelim. Bundan dolayı biz bütün siyasi rakiplerimize geliniz bu germe siyasetinden vazgeçelim ve birlik ve beraberlik içerisinde tatlı bir rekabet halinde bu seçimleri geçirelim diyorum. Evet, otuz Mart yerel seçimlerinde şu güne kadar gerek esnaf ziyaretlerimizde, gerekse kahve sohbetlerimiz, ev sohbetlerimiz, birebir konuşmalarımızda gördüğümüz nokta şudur. İnsanlarımız bir arayış içerisine girmiştir ve kendine bir çıkış yolu bulmaktadır. Buradan da şunu anlaşılıyor ki insanlarımız e, madden ve manen büyük sıkıntılar içerisinde. Bu sıkıntının bir an önce aşılabilmesi için nasıl karar verirsem ve bu sıkıntılardan kurtulurum derdi içerisinde ve biz bunu gözlemlediğimizde Saadet Partisi olarak geçmiş dönemde gerek yerel yönetimlerde ve gerekse genel yönetimlerde kendilerine hizmet ettiğimizi ve yapmış olduğumuz hizmetleri hatırlayınca, hatırlatınca bize karşı büyük teveccüh gösteriyorlar. İnşallah bu seçimler e, Saadet'in seçimi olacaktır diye düşünüyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmamız hasebiyle gerek Manisa'mızda ve gerekse ilçelerimizde yapacağımız birçok projeler var. Ancak bu projeleri bir bir sıralayıp da vaktinizi de almak istemiyorum. Hemen kısa ve öz olarak bilhassa Manisa'mızda Ege bölgemizin şirin bir ili, Büyükşehir Belediyesi olmasına rağmen maalesef Manisa'mızın imar planı çözülememiş. Birçok bölgelerde ruhsatı olmayan birçok evler var. Hatta öyle evler var ki üç kata kadar çıkmış. Ve bunun neticesinde de otopark ve trafik sorunu meydana getirmiş. İşte öncelikle Manisa'mızın bu imar planını ve trafik ve otopark sorununu çözmek istiyoruz. Manisa'mız gelişmekte olan bir il olduğu için bu imar planı değişikliği yaparken ransal dönüşümden ziyade gerçek manada kentsel dönüşümü düşünüyoruz. Çünkü daha önce orada bir çalışma yapılmış, haksızlık ve hakkaniyet ölçüsü göz önünde bulundurma, bulundurulmadığı için arsa ve ev sahipleri itiz, itiza, itiraz ederek o çalışma atıl kalmış. İnşallah bizler ada bazında parseller yaparak hem arsa sahiplerinin hissesini hem de müteahhitin hissesini artırarak gönüllülük esası çerçevesinde inşallah bu imarı da bu şekilde çözmüş olacağız. Trafik ve otopark noktasında bunu belki sizler de ilk defa duyacaksınız. Çünkü Manisa'da anlattığımızda insanlarımız da e, hayretle karşılıyor ve takdirle karşılıyor. Manisa'mızın e, mahallelerinde bilhassa büyük bir otopark sorunu var. Sağlı sollu araçlar konmuş. Allah korusun bir yangın aracı e, girme noktasında büyük sıkıntı çekecek. Biz mahallelerimizin e, uygun gördüğümüz yerlerde, boş alanlarda asansör otoparklar gerçekleştireceğiz. E, şöyle açıklayayım, e, daha kolayından olsun. Dönme dolaplar vardır. O dönme dolap şeklinde olacak o otoparklarımız bu şekilde hem yer tasarrufu hem de e, daha kolay bir çözüm olmuş olacak. Bununla beraber Manisa'mızın sanayi bölgesi olması hasabıyla Manisa'mızı Türkiye'mize ve dünyaya tanıtma açısından kongre merkezi ve fuar alanı gerçekleştireceğiz.
Aynı zamanda kongremizin, e, şey, pardon, e, Manisa'mız e, turizme uygun bir il. Çünkü geçmiş tarihi olan, şehzadeler şehri olan bir il. O tarihi eserlerimizle beraber Spil Dağımızı da dağcılık sporuna kazandırarak inşallah bu şekilde Manisa'mızı Türkiye'mize ve dünyaya tanıtarak iç turizm ve dış turizmin e, gelmesini sağlamış olacağız. Tabii birçok projelerimiz var. Hastane çevrelerinde e, belediye konut evleri, hastane yak-, e, hasta yakınlarının kalabilmesi için, fakirler için e, saadet kartı verip anlaşmış olduğumuz e, efendim marketlerden e, alışverişlerini yapabilecek şekilde bir imkan sağlanacak. Ve bu e, maddi giderler de belediyeden değil, maddi durumu zengin olan insanların gönüllülük esasına göre vermiş olduğu o yardımları kayıt altına alarak o fakirlerimize e, saadet kartı adı altında marketlerden alışveriş yapmalarını sağlayacağız. Ve Manisa'mız sanayi bölgesi olması hasebiyle hayli asgari ücretle çalışan işçilerimiz var. Ve o işçilerimiz asgari ücretle çalıştığı için ailelerini getirip bir ev kiralayamıyorlar. Onların da o sıkıntısını çözmek için uzun vadeli maliyetine ofis evler şeklinde evler yapıp inşallah onlara da o şekilde onları satıp bu şekilde onları kiradan kurtulmuş olacağız ve aileleriyle beraber onları buluşturmuş olacağız. Manisa sporumuz birinci ligde olan bir ilimizdi. Maalesef küme düştü. İnşallah onu yeniden birinci lige çıkaracak altyapı çalışmalarımız olacak ve mahallelerde de amatör kulüpler oluşturup o şekilde altyapıdan gelen bir Manisa sporumuza kavuşacağız. Ve bununla beraber de olimpiyat stadını inşallah o e, Manisa sporumuza gerçekleştirmiş olacağız. İlçelerimiz bazında baktığımızda ilçelerimizin bilhassa il büyüklüğündeki o ilçelerimizde aynı şekilde hemen hemen buna benzer sıkıntılar var. İnşallah oradaki belediye başkanlarımızla kolektif çalışarak onların sorunlarını çözme noktasında beraber hareket ederek ve inşallah sorunlarını çözeceğiz. İlçe belediye başkanlarımız tabii ki projelerini zaten ilçelerinde kendilerine anlatıyorlar. Bizler de o noktada onlara yardımcı olacağız. Bir de en çok önemli ve üzerinde durduğum e, proje.
Farkındaysanız e, belediye hizmetleri noktasında bir vaadim ve taahhüdüm, proje noktasında bir konuşma olmadı. Yani belediyenin asli görevlerini zaten belediye başkanı yerine getirir. Onu bir proje olarak sunmanın da bir manası yok. Eğer belediyenin o asli görevlerini yerine getiremeyecekse ne diye belediye başkanı seçildi? O zaman bir anlam ifade etmez. Önemli olan asli görevi olmadığı halde e, vatandaşla, halkla bütünleşip asli göreviymiş gibi o projelere, o yatırımlara yardımcı olmak. Bunu şunun için söylüyorum. Manisa'mız Alaşehir'iyle, efendim Salihlisiyle, Turgutlusuyla, Ahmetlisi, Saranlısıyla ziraatla uğraşan, tarımla uğraşan bir ilimiz. Ancak biz bu çiftçilik ve ziraatla uğraşarak ürettiklerimizi istediğimiz manada değerlendiremiyoruz. Türkiye'de uygulanan yüksek maliyet, düşük fiyat neticesinde üreticilerimiz oralar e, ürettiklerinden kar elde edemiyorlar. Bundan dolayı da bazıları tarlalarını bile e, ziraatta kullanmıyor. Bari diyor zarar edeceğime ekmeyeyim. İnşallah bizler bu noktada da çiftçilerimize yardımcı olacağız. Bir kooperatif kurup o çiftçilerimiz o kooperatifin ortağı olarak e, ürettiklerini daha fazla değerlendirebilmeleri için sanayileşeceğiz, komple bir tesis kuracağız. Mesela bir örnek olsun diye söylüyorum. Üzüm bağının yaprağından yararlanılır, yaşı olur, kurusu olur, efendim pekmezi olur, meyve suyu olur, sirkesi olur, salamısı olur, kekinde, pastasında, şekerlemesinde kullanılır. E, bu kadar e, zengin e, çeşidi olan bir üzümümüzü biz marka haline getiremedik. İnşallah biz bu komple tesisimizde bu saydıklarımızı da sanayi ürününe çevirip o kooperatifin ortaklarına yeniden bir imkan sağlamış olacağız. Ve hem orada da gençlerimiz de çalışacak, kendilerine de bir iş bulma imkanını sağlamış olacak. Bu şekilde de Demirci, şey Manisa'mıza bir hizmetimiz olmuş olacak. Ben burada sözlerimi toparlayayım. Fazla da uzatmak istemiyorum. İnşallah zaten e, flash belleğimizde de yapacaklarımız var. Oradan da yararlanırsınız. E, ve tekraren sizler bize bu imkanı sağladığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.